Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer yine ekim dikime ayırdım bu günü. Birkaç tane leş kaktüsüm, birkaç tane de hurniyam var, onları dikeceğim. Ama maalesef onları dikime hazırlarken canım sıkıldı. Gözden kaçırmışım. Birkaç tanesi mantara yakalanmış, kök boğazı çürüklüğüne yakalanmış, fark etmemişim. Göstereyim şimdi. İşte fazla bitkim olduğu için zaman ayıramadım onlara. Bir önceki videomda da anlatmıştım. Bunlar özel türler, arkadaşımdan geldi. Şöyle bakın, sararmış ve özellikle kökten, köke yakın çevreden çürümüş. Buna da çürüklük başlamış ama bunu kurtarabilirim. Sıkıntı yok. Ama tabii daha da gelişirdi ama maalesef görmemişim. Bunlar da öyle. Hepsini şimdi temizleyeceğim, ayıklayacağım. Öyle dikeceğim. Ama bu çöpe. Kesinlikle çöpe atmam lazım. Şu gördüğünüz bardakta dikilmişlerdi. Bakın, kök boğazı çürüklüğü. Şu gördüğünüz sadece toprak yüzeyinden çürüyor. O da kök boğazı çürüklüğü, mantar yani. Sadece birine değil, birkaç ziraat mühendisine sordum. İlk başladığımda ben de bilmiyordum. Hepsi de aynı şeyi söyledi, aynı ilacı önerdiler. Daha pahalı ilaç var. Ama o beni aştığı için almadım. Şimdi en sonunda o ilacı da göstereceğim size. İlk başta dikime başlayalım. Şu gördüğünüz çeliği böyle keseceğim. Şuradan. Birkaç gün böyle kurumasını, daha doğrusu bugün kurur. Çünkü çok güzel rüzgar var. Kurutur onu. Bugünlerde biliyorsunuz hava serin, güneş yakıcı olur. Yani bizim Hatay bölgesi için konuşuyorum. Başkası için bilmiyorum. Başka yöreyi, bölgeyi bilmiyorum. Bizim burada şu an böyle. Evet. Toprağı hazırlamışım. Sadece dikim aşaması kaldı. Başka bir kap getireyim. Havadan saçılmasın bari toprak.
Bunun kökü güzel. Gelişmemiş ama temiz. Daha önce zaten çürütü yok, temiz değilmiş. Görmemişim bu tarafı. Bakın. Burada da çürük başlamış. Şurası. Yan taraftan temiz görünüyor ama değilmiş. Bunları normal suyla sulamayacağım birkaç defa. Mantar ilacı suyuyla sulayacağım. O mantar ilacını da daha sonra size göstereceğim zaten. İlk önce ekim dikim işlemi bitsin. Öyle de göstereceğim onu. Evet. Bastırıyoruz iyice. Bunları böyle. Bakın uçları bile sararmış. Bunları yatırmayacağım. Kökleri var zaten gördüğünüz gibi. Kök oluşumu başlamış. Şöyle. Bu temiz görünüyor. Yine de hafif bir mantar oluşumu var. Bakın. Şöyle. Biraz aralık bırakalım çünkü bunlar büyüyecek. Bunun kökü olmuştu ama bakın çürümüş. Kökleri çürümüş. Tekrar başka kökler vermeye başlamış. Bu köklerin hepsi kurumuş. Bakın. Sadece bunlar kalmış. Bu özel türler gerçekten de insanı çok yoruyor. Yoruluyorsun, dikiyorsun. Tam çiçek açacakları dönemde bir bakıyorsun bir yerlerden çürümüş. O kadar çok üzülüyorum ki.
Bu da tam da çiçek açacaktı. Hafif küçücük bir tomurcuğu var. Ama yapacak bir şey yok. İnsanlar ölüyor sonuçta. Ama insan emeğine üzülüyor. Beklentilerine, emeğine. Bu tamam. Bunu unutmuştuk. Bunda da hafif bir kök oluşumu başlamış. Bunların dördü aynı tür. Şöyle koyalım onları. Kenara alıyorum. Sıra bunda. Bu çok güzel gelişti. Ama yine de sonda durakladı. Bakın bütün bu gelişmiş olan kökler ölmüş. Kurumuş. Artık yeni kök verecek, öyle gelişimi devam edecek. Şu an gelişimi durmuş durumda. Topraktan arındırayım ki daha da güzel gelişsin. Bakın. Ufak bir kökü kalmış. Ya bu bitkiye göre ufak bir kök. Ama bunların hepsi ölmüş. Şunlar. Özel türlerin cazibesi de bu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şöyle. Eksilen toprağı ben sonra tamamlarım. Bunları ayrı bir yere koyacağım. Sadece ve sadece kaptan denilen ilacın suyuyla sulayacağım. Yani mantar ilacı. Stapelia kalmadı. Hornea dikeceğim. Şu gördüğünüz horneaları zaten hemen kopuyor gördüğünüz gibi. Bu da onun başka bir dalı. Anaç. Bakalım anaç nasıl?
Anaçta da sıkıntı var. Güneşi ayrı, aydınlığı ayrı, suyu ayrı. Öyle çok ihtimam gösterilmesi gerekiyor ki tahmin bile edemezsiniz. Yani özel tür alacak olanlar dikkat etmeli. Bu konuda bilinçli olmalılar. Yoksa hepsini kaybederler. Bunlar da maalesef böyle ölmüş durumda. Böyle ancak koyabilirim. Şöyle. Bunları dikmeyeceğim. Bunlar da kök boğazı çürüklüğüne yakalanmış. Başka zaman dikerim onları. Bunların hepsi çöpe gidecek. Ve bu kabı dezenfekte etmem lazım. Yani ilaç dökeceğim ona. Mantar ilacı. Gördüğünüz gibi hepsi çöpe gidecek. Bunu da böyle yan yatırayım bari. Şöyle yan yatırdım. Görünmüyor videoda, tamam. Bu tarafa çekeyim. Evet. Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar yeter. Şimdi başka leş kaktüslerini saksı değişimini yapmam lazım. Onları da size gösteririm inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bol çiçekli günleriniz olsun inşallah.